Girmiyorum ben, sağ ol.
Bir soru soracağım.
Ne gibi?
Siz dedektif misiniz acaba?
Sence ben...
Ferhat Bey bizi bugün sabah sularında bir insan takip etmeye başladı. Baksana sen şurada bir dedektif görebiliyor musun? Ama akşam görürsem. Abi teşekkür ederiz.
Abim teşekkür ederiz. Oh. Hmm. Çok iyi. Ellerine sağlık. Aha video fotoğraf geldi galiba. Kim acaba bu? Tam şuradan arkadan çekip sonra yer değiştiren. O değil bence. Aşçı abimiz olamaz.
Yani orada biri vardı abi geçti de abi değildir ya. Bence ne oldu? Aa bak ikinciye görüyorum. Gel biraz yürüyelim abiyle. Abi selamlar. Bir soru sorabilir miyim?
Hiç girmiyorum ben, sağ ol.
Bir soru soracağım.
Ne gibi?
Siz dedektif misiniz acaba?
Sence benziyor muyum?
Dedektif değil misiniz?
Yanlış kullandık o zaman.
Tamam abicim.
Teşekkürler, görüşürüz.
Lan az kalsın dayak yiyecektik. Allah kahretsin. Abim sen de mi buradasın? Afiyet olsun abim.
Ama aşçı sendin, niye yumurta yapacakmış? <laughs> Ya ben kendiyle bu kadar bir saat içerisinde çelişen bir insan hiç görmedim.
Çok seviyorum. <laughs> Ne bir saati ya, on dakikada iki kere çelişti kendine.
Benim bambaşka bir sorum var. Turşu suyunun üstüne dondurma yenir mi?
Yani dedektifin kafasını karıştırmaya çalışıyorsak yenir.
Buyurun. Yok, zehirlenme açısından diyorum.
Yok canım, hiçbir şey olmaz onun.
Olmaz değil mi şey? Ne bileyim ben. Kombinasyonunu uyduramadım da o yüzden. Kanka gel bak bize.